Herkese merhabalar sevgili Oyun Psikoloğu kanalı takipçileri. Umarım iyisinizdir. Yine bir kutu açılışıyla karşınızdayım. Aslında kanalda uzun zamandır açmak istediğim Monster'ın Pusat Pro Gaming Wireless Gamepad ürününü bugün sizlerle inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız. Ee, ve hatta yine kanalda oyun test videolarını da göreceksiniz. Ee, bunu alma amacım aslında biraz daha hem F P S oyunlarında hem işte araba yarışı oyunlarında hem de e, futbol oyunlarında, işte FIFA gibi, P E S gibi futbol oyunlarında e, biraz daha rahat bir oyun oynamaktı. E, Trendyol üzerinden aldım ürünü. Çok da e, Monster'ın kendi sitesine göre daha uyguna geldi. Hediye çekiyle vesaire daha daha uyguna e, gelebiliyor. Verdiğim gün sipariş onaylandı, kargoya verildi. İki gün içerisinde elime ulaştı. Şimdi ilk önce e, ürünü açmadan önce biraz ben ürünün özelliklerinden bahsedeceğim. P C, P S üç, Xbox One, yani bilgisayar, P C, PlayStation üç ve Xbox One için e, uyumlu bu ürünümüz. E, Wireless'la yine bağlantı yapabiliyoruz. E, ufak da bir iki nokta dört gigahertz'lik bir e, bağlantı U S B'miz var. Onu da bilgisayara taktığımızda direkt bilgisayar bunu aslında Xbox kolu gibi görüyor ve e, Steam'de de çok aktif, güzel bir şekilde yine Xbox oyunlarında olsun, Steam'deki hemen hemen tüm oyunlarda olsun destekli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yine şu Turbo modda işte Mortal Kombat gibi oyunlarda e, bir tuşu basılı kalmasını sağlayan bir mod ve o açıdan güzel. E, şarj süresinden bahsedecek olursak burada da zaten e, çalışma aralığı vesaire o da yazıyor. Fakat şarj süresi e, dahili bir e, bataryası var. Bu çok güzel. Yani pille uğraşmıyorsunuz. Bir pil derdi yok. Pil bitti derdi yok. Bu açıdan bir enerji tasarrufu da sağlıyor diyebilirim. E, on saate kadar şarj ömrü sunuyor size. Yani elinizde e, oynarken aktif bir şekilde on saate kadar bu şarj süresinden yararlanıyorsunuz. Peki şarjınız bitti. Kaç saatte tekrardan bu şarj yenileniyor? iki saatte batarya tam olarak full doluyor. Bu arada e, oynarken de bataryayı doldurabiliyorsunuz. Yine e, bahsetmiştim, nano bir alıcısı var. Eskiden alıcılar büyüktü. E, zannediyorum şimdi içinden çıkacak biraz daha ufak olacak. Çünkü geri bildirimler onun çok büyük olduğu yönündeydi. E, onun dışında arkadaşlar e, on metreye kadar bir çalışma aralığı sunuyor. Tabii ki şimdi U S B ile cihaza bağlandığı için bu on metre e, yani işte tam on metrede bilgisayarın yanındaki performansı vermeyecektir diye tahmin ediyorum. Yine deneyeceğim ama e, o kadar da on metreye kadar aynı performansı almazsınız bilgisayarın yanındayken. Şimdi kutumuzu yavaşça açalım. Kutu içeriğine göz atalım. Ee, bir elimize alalım.
Gamepad'imizi ve e, nasıl tutuş hissiyatına, malzeme kalitesine, onun dışında kutu içeriğine şöyle bir göz atalım. Yine güzel bir kutuyla geldi bu arada ürün elimize. Sanırım şuradan çıkaracağız. Evet. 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 Şimdi ee, dediğim gibi nano alıcısı bu şekilde arkadaşlar. Bu ilk versiyonlarda bu e, Pusat Wireless'ın e, ilk versiyonlarında daha büyüktü. Flash bellek tadındaydı. Şimdi biraz daha küçültmüşler. Bu güzel olmuş. Buradaki olumsuz olan taraf şu. E, maalesef gamepad'imizin içinde veya işte arkasında bu alıcıyı e, muhafaza edecek bir yer yok. Bu belki bir dezavantaj olabilir ama e, bunu da artık kaybetmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Tabii kaybettiğimiz zamanlardaysa Monster'ın teknik servisi gerçekten bu konuda e, anlayış gösteriyor ve bir şekilde o alıcıyı sağlıyor sizlere. Şimdi kutumuzu yavaşça açalım. Evet, e, bir kullanım kılavuzuyla geliyor. Hem de bir garanti belgesi yerine de geçiyor diye tahmin ediyorum. Burada da e, gördüğünüz gibi aslında bir Xbox kolu gibi. Şöyle yakınlaştıracak da olursam biraz da kamerayı da ha, e, netleştirirsek. E, Xbox One e, kolu gibi aslında bilgisayar algılıyor bizim e, gamepad'imizi. Bu güzel bir özellik. Yani bilgisayar oyuncuları için e, çok güzel bir özellik. Çok kolay bir şekilde zaten bilgisayara entegre oluyor. Şöyle hızlıca da geçmiş olduk burayı. Onun dışında evet, oyun kolumuz geldi. Kutu içeriğimizde başka neler var diyorum. Ha, Type-C çıkışlı bir e, şarj kablomuz var arkadaşlar. Bu çok güzel. Benim hoşuma giden bir şey. Niye güzel diyeceksiniz. Artık teknolojiler biliyorsunuz yavaş yavaş Type-C'ye kaydı. Özellikle Android cihazlarda. Daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olduğu için. Ola ki bu kayboldu veya bozuldu. İşte telefonunuzun, Android telefonunuzun veya işte Type-C kabloları çok kolay bulunabilen kablolar. Herhangi bir kabloyla e, gamepad'imizi şarj edebileceğiz. Şimdi e, güzel bir şekilde yine sarılmış. İlk defa elimize alıyoruz gamepad'imizi. Şöyle e, ilk önce tuşlara da basmadan önce ergonomisinden bahsetmek isterim sizlere arkadaşlar. Benim elim e, çok inanılmaz e, büyük bir el değil. Yani orta, e, ortanın bir tık altı da diyebiliriz. E, benim elime tam olarak e, uyuyor. Ben hoşuma gitti. Şu anda ergonomisi e, güzel açıkçası. Xbox One e, kolu kullanan arkadaşlar illaki vardır aranızda. Xbox One kolunu e, Aslında bir örnek almış diyebiliriz. Ergonomi onu anımsatıyor fakat Xbox One koluna göre biraz daha, bir tık daha küçük geldi bana. E, Monster'ın e, Pusat e, Wireless Gamepad'i. Yalnız e, tutuş hissiyatı çok güzel. Yani öyle hiç e, dandik bir kol tutuyormuş hissiyatı vermiyor. Malzeme kalitesi, bazı arkadaşlar çok hoşlanmamış malzeme kalitesinden. Şu anda ilk elime aldığım anda malzeme kalitesi kalitesiz bir hissiyat vermiyor. Tutuşum. Tuşlardan bahsetmiyorum. Tutuşum güzel şu anda. Ee, onun dışında şimdi ilk olarak şu tuşlara baktığımız zaman şöyle yakından da ben e, göstereceğim. Yani güzel. Basış hissiyatı güzel. Tuşların çıkardığı ses de güzel. E, abartı değil. Analog tuşuna bakıyoruz. Analog tuşu biliyorsunuz çok önemli. Analog tuşunun e, şu petleri çok güzel olmuş. Çok yumuşak, güzel bir hissiyatı var. Yine çok kullanılan analog tuşlarından biri bu da. Şöyle sesini de ben hızlı kullanımda göstereyim. Evet, burada D-pad'lerimiz var. D-pad'lerden hiç ses gelmiyor diyebilirim. D-pad'ler de güzel. E, gayet hoş tutuşu. Şimdi geldik bu tarafa. Aslında en çok eleştirilen taraflar da, yani Monster'ın ben diğer baktığım incelemelerde de kullanıcı yorumlarında da özellikle şu tuşlar, yani tetik tuşları çok ses çıkıyor veya işte ölü nokta çok gibisinden e, yorumlar vardı. Şimdi ilk olarak ben size göstereceğim. Yani bir araba yarışı oyununda nasıl duruyor bu tetik tuşları. Şöyle, bence sertliği güzel. Şöyle bir ses geliyor bakın. Yani öyle inanılmaz bir ses gelmiyor. Arkadaşlar bu sesi eleştirmiş ama bence öyle inanılmaz kötü de bir sesi yok. Basış hissiyatı güzel. Yani bir Forza Horizon dört oynuyorsanız o gaza bastığınız zamanki o hissiyat veya işte bir rally oyunu oynuyorsanız bu güzel. Yani bu tetik tuşları da çok kullanılan tuşlardan, analog tuşu gibi. Bence e, güzel tetik tuşu şu, şu anda. E, buranın basış hissiyatı da fena değil. Şuradan da bastığınızda, ortadan da, buradan da, yani her yerden alıyor. O da güzel. Bu tarafa geçtiğimizde L T tuşu, bu da güzel. Tabii bu uzun kullanımda daha net ortaya çıkacak bu arada.
L B tuşu fena değil. Güzel. Genel olarak güzel. Benim hoşuma gitti. Ee, şöyle bir hani oyun oynadığımızda genelde tutuşumuz bu olur. Şu şekilde tuttuğumuz zaman. Yani ben hiç ses duymuyorum şu anda. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz? Şu anda güzel gözüküyor açıkçası. Ee, bilgisayara nasıl bağlayacağız? Bu nano alıcımızı bilgisayara takıyoruz. Ardından Monster'ın bu düğmesine basıyoruz. Ee, ve bilgisayarımıza bağlanıyor. Şuradaki çevresinde ise üç yeşil var. Bu da şarj durumunu gösteriyor diye biliyorum. üç kademe yanıyor. Ee, işte iki kademeye düştüğünde yüzde yüz ise bu. Ee, işte bunu e, yüzde işte otuz azaldı gibi, otuz üç azaldı gibi düşünebilirsiniz. yüzde altmış altı bataryası kaldı gibi hesaplayabilirsiniz. yüzde doksan dokuz baz alırsak şarj durumunu. Ee, o da güzel olmuş, iyi düşürülmüş. Burada bir start tuşumuz bulunuyor. Kamerayı da biraz netleştirebilirsem. Evet, start tuşumuz, geri tuşumuz bulunmakta. Ve turbo tuşumuz. Bu da işte atıyorum buna bastınız, bir tuşa bastınız. Ee, Mortal Kombat oyununda diyelim işi iş görebilir. Ee, o şekilde. D-pad. D-pad de güzel, fena değil. Ee, zaten bu kolu alıyorsanız genellikle analog tuşunu tercih etmelisiniz. Ergonomik anlamda analog tuşunun burada olması çok iyi oyunlarda. Ee, PlayStation koluna alışıksanız da e, bu kola geçmeniz ve e, bu kola alışmanız da çok uzun sürmeyecektir. Ben kolun ayrıca e, oyun deneyim videolarını işte özellikle FIFA'da ve araba yarış oyunlarında deneyeceğim. E, şu e, tuşu çok merak ediyorum mesela. E, gaz verirken ölü bir noktası var mı veya varsa da çok mu diye. E, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kolla alakalı e, başka herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar lütfen e, iletmeyi unutmayın. Yorum olarak yazın. Tekrardan kanalı ve içerikleri faydalı buluyorsanız abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.